Duyu bütünleme dediğimiz zaman, duyu bütünleme problemi dediğimiz zaman şöyle bahsedebiliriz aslında. Hani duyu bütünleme nedir, duyu bütünleme problemi nedir diye kafalarında sorular olacaktır ailelerin. Belki dokunmaya karşı hassas kişiler olabilir. Bu çocuklar veya yetişkinlerde de aynı şekilde. Belki seslere karşı hassasiyet olabilir. Kiminin kokuya karşı hassasiyeti olabilir. Bunlar bazen gerçekten çok hassas olabiliyorsunuz, bazen tamamen kayıtsız kalabiliyorsunuz bu tarz şeylere. Bu ya gerçekten hani duysal anlamda bir takım şeyleri çok fazla hissettiğiniz veya hiç umursamadığınız zamanlarda muhakkak işler ters gidiyor. En çok karşılaştığımız şeylerden bir tanesi taktil hassasiyet diyebilirim. Kaldı ki bende de aynı şekilde bu sorunlar var ve bunlarla baş edebilme yöntemlerini bildiğiniz zaman o zaman günlük yaşantınız normal akışında ilerleyebiliyor. Çocuklarda özellikle yani bu duyusal kısım anne karnından itibaren başladığı için ve ölene kadar devam ettiği için bu sürecin önemi gerçekten büyük bizim yaşantımızda. Mümkün olduğunca, buyurun.
Siz biraz o konuyu açar mısınız diyecektim. Zaten siz de açıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tamam. Anne karnında 5. haftadan itibaren aslında başlıyor bu duyusal süreç. Anne karnında doğum sonrasında yer çekimiyle karşılaştığı zaman bebek bedensel anlamda normalde bir sıvının içerisinde hareket ettiğini düşünün ve dünyaya geldiği zaman graviteyle yani yer çekimiyle karşılaşıyor ve bununla savaşmaya başlıyor. Bir tek yer çekimi değil, farklı sesler, farklı görüntüler, görsel anlamda farklı dokunuşlar. Çünkü dediğim gibi anne karnında tamamen izole bir şekilde ama dış dünyaya geldiği zaman birçok şeyle birlikte savaşmak zorunda kalıyor. O yüzden hani duysal anlamda çocukları nasıl desteklemeliyiz? Bu da sorulardan bir tanesi olacaktır muhakkak. Anne karnından itibaren bu süreci bildiğimiz için doğduktan sonra da yer çekimiyle karşılaşan bebek muhakkak görsel anlamda, işitsel anlamda ve gravitasyonel anlamda desteklenmesi gerekiyor. Bizim son dönemlerde karşımıza çıkan özellikle normal gelişim sürecinde çok fazla korumacı olan ebeveynlerin çocuklarında bir takım hassasiyetler gözleniyor ve bu da motor gelişimi, duysal gelişimle birlikte motor gelişimi, kognitif gelişimi de etkileyebiliyor. Hatta duygusal gelişim de diyebiliriz. O yüzden ailelere geldiğinde, bana geldiklerinde bu 2 aylık bir bebekte olabilir, 3 aylık bir bebekte, 1 yaşında, 3 yaşında veya 5-7 yaşında da olabilir. Bunun bir sınırı yok. Bazen hassasiyetler bazı yaşlarda daha da fazla görülebilir. Eğer bu hassasiyetler sizin günlük yaşantınızda var olan düzeni bozuyorsa o zaman biz buna duysal anlamda hani problem diyebiliyoruz. Problem olarak ortaya çıkabiliyor. O zaman bizim devreye girmemiz gerekiyor böyle bir durumda. Duysal problem, hani bana sormuştunuz herkes için gerekli mi? Herkesin aslında duysal anlamda bir takım hassasiyetleri vardır. Ancak biz baş edebiliyoruzdur. Ama baş edemeyen kesim için muhakkak duyu bütünleme desteği almaları gerektiğini söyleyebilirim burada.